Merhaba. Hadi gelin yine kendimize bir hatırlatma yapalım. Kendimize emek vermek bizi bir değişime götürür. Bazen yeni öğrendiğimiz bir bilgi yeni ufuklar açarken yaşadığımız tecrübeler bizi bir sonraki aşamaya hazırlar. Çiçek ekmek gibi düşünelim mesela. Zaman ister, sabır ister ama sonunda mutlaka o rengarenk çiçeği görünce hayatımıza bahar gelir. Değişim bizi bazen sessizlikte bulur, bazen bir kitapta, bazen de yürüyüşte. Ama burada önemli olan kendimizle kurduğumuz o bağdır. Ve o bağ sadece bugünümüze değil, geleceğimize de ışık tutar. Çünkü biz dönüştükçe hayatımız da dönüşmeye başlar. Kendinize emek vermekten asla kaçınmayın.